Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyorum. Arkadaşlar benim YouTube kanalım yokken neyse, ben Max çıkarttım. YouTube kanalım yoktu ama ben video çekiyordum. O zaman ben yani o zaman ben o zaman YouTube kanalım yoktu ama video çekiyordum. Ama yüklemiyordum. Çünkü YouTube kanalı açmamıştım ve annem kızar diye hiç açmıyordum. O yüzden yani siz de inanmıyorsunuz. Göstereyim zaten. Profilimden de anlamış olursunuz. Şöyle Max profilimden. Bakın Max. Gizemli karakterimizi aldık. Şimdi en yüksek kupa, en çok kupa çıkan karakterler bu mu yani? Tamam. Neyse. Arkadaşlar şimdi görevlerime bakacağım ve görevlerimi bitirmeye çalışacağım. Hepsini bitireceğim. Şu savaş topunu alacağım. Savaş topumda da Dynamike'la oynayacağız. Birazcık saçma gelebilir ama Dynamike'la oynayacağız. Normalde bu haritada Jackie ve Edgar, Jackie ve Edgar iyi. Bakın zaten görüyorsunuz bu iki arkadaşımız ve Jackie ve Edgar seçmiş. Ben onu oyalayacağım. Sen at. Sen at, ben onu oyalayacağım. Bum, bum, ve bum, ve bum, ve bum ve at. Arkadaşlar ben orada niye atmadım? Ben çok kötü bir salaklık yaptım. Tamam, oldu. Oh mis mis. Vallahi bunları arkadaşlar öldürmek bana çok iyi geliyor. Ve bu maçımızı kazandık. Sıra diğer maçımızda. Ber, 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 ber. Arkadaşlar bu arada bugün denize gideceğiz. O yüzden çok heyecanlıyım. Kuzenimle beraber gideceğiz. Orada da belki video çekerim. Kuzenimle beraber gideceğiz. Ama arkadaşlar çok fazla çekemeyeceğim çünkü kuzenim bana yüzmeyi öğreteceği için yüzmeyi bilmiyorum.
Ya niye almıyorsun? Hadi oraya şeymiş, adamın canı yok canı. Nasıl alsın? It's so weird. Arkadaşlar maalesef kaybettik. Bu maçı kaybettik arkadaşlar. Bakalım diğer maç ne olacak? Ya neden almıyorsunuz? Ben onları öleceğim. Ben onları öleceğim. Ama öler alamam ki. Ne ya? Arkadaşlar bu maçı %100 kaybettik. Hayır! Hayır! Hayır. Atmam lazım. Atmam lazım. Atmam lazım. Hayır. Hayır. Ya arkadaşlar ya. Sinir oluyorum ya. Uf. Böyle tam atacakken ölüyorsun ya. Çok sinir oluyorum işte ona. Ama Primo daha iyi bu arada da ya. İşte böyle Allah Allah ben öldüm. Ay öldüm, inanmıyorum şu an. Ama Nita'nın Mayıs'ını hiç sevmiyorum. Arhan gol attı, yay. Arkadaşlar uzatmalara kalmak istiyorum. Çünkü böyle çalıya giriyorlar ve yani çalıda bulunamıyoruz. Çok saçma oluyor. Arhan gol attı ve maç bitti. Kazandık arkadaşlar. Arhan kazandı çünkü Arhan 2 kere gol atmıştı. Biliyor musunuz bilmiyorum yani. Belki görmemiş olabilirsiniz ama görmüş de olabilirsiniz. Bilmiyorum onu. Bir dakika. Ay, yanlışlıkla dostluk savaşı açtık. Arkadaşlar TikTok'ta şöyle bir şey gördüm. Acaba doğru mu diye merak ettim. Şöyle dükkana gireyim. Bakın. Free box mega Neydi? Ben kaç yapayım? Ben 657 yapayım. Gir dedim. Doğru değilmiş arkadaşlar. Bence arkadaşımız şöyle bir şey yaptı. Oraya yazdı. Sonra gir dedikten sonra hemen videoyu kapatıp mega kutularını biriktirdi. Ve videoyu başlatıp mega kutularını açtı. Ben öyle düşünüyorum çünkü böyle bir şey olması imkansız yani. Bir de böyle deneyelim. Ben merak ettim. Belki böyle olur. Free yani bedava box, bedava kutu, bedava kutu mega, bedava kutu büyük, yani büyük mega. Bir dakika. Neyse anladınız siz. Evet, buna bastık şimdi. Böyle yapalım. İçerik ürünleri kodu geçersiz. Lütfen kontrol et diyor. Yanlış olduğunu zaten biliyordum yani zaten. Şimdi buradan arkadaşlar bir şey alacağım. Arkadaşlar ben Max'i geliştirmek istiyorum. Ona güç puanı aldım ve Dynamite'ı alacağım. Çünkü guluk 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 guluk. Arkadaşlar normalde bende Edgar vardı ama sonradan telefonuma böyle çok fena bir donma yaşandı. Brawl Stars silip yeniden yüklemek istedim. Ama bayağı bir eskiden de. Arkadaşımı hatta kandıracaktım. Yani kandıracağım derken onu kıskandıracaktım ama maalesef olmadı. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Sürem bitiyor. Birazcık kısa olmuş olabilir. Ama sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Kaç dakika olmuş? 9 dakika olmuş. Bence gayet iyi. Ve sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar Beereenn gitti mi? Heh, tamam. Arkadaşlar bakın. Beereenn video çekmiyor uzun zamandır. Çünkü arkadaşlar sürekli ağlıyor. Neden ağladığını da söyleyeyim. Çünkü sizin like atmadığınız için, abone olmadığınız için sürekli ağlıyor. Ne olur bakın onu mutlu etmek istiyorum. Ne olur abone olun. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kapatmam lazım. Çabuk, Beereenn geliyor. Dynamike sen burada ne yapıyorsun? Hiç, arkadaşlarla bir şey diyordum da o kadar. Neyse hadi gidelim. Gidelim gidelim. Arkadaşlar bir şey mi dedi? Yok yok, bir şey demedim. Hadi hadi gidelim. Tamam. Arkadaşlar ne olur abone olun. Ne olur ne olur. Bakın ben de ağlayacağım. Ağlayasım geldi. Neyse görüşürüz. Bay bay.